Merhaba arkadaşlar, kanalıma Blue Denix kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Badland oynayacağım. Badland zaten genellikle çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hmm. Yani neredeyse ço yani yüzde yetmiş beş civarı biliyorsunuzdur. Badland her e, uygulamaya, ay, her uygulama <laughs> diyorum. Her şeye Android ve diyemiyorum şu an, iOS'a iniyor Badland. Ee, benim telefonum Android olduğu için e, ben de şimdi e, Badland'ı başlatayım. Arkadaşlar bunları, şu yeşil adamları topladığınızda benim şu anda yüz altmış iki tane var galiba. Evet, onları biriktirdiğinizde bu mesela üç yüz yeşil şeyde açılıyor. Ee, bu yedi yüz elli, bu sekiz yüz, bu bin diye ilerliyorlar bu şekilde. Ben şu anda birazcık daha biriktirmeyi düşünüyorum. Bakalım tabii biriktirebilecek miyim? Daha çok mu var acaba? Bakayım. Şu an elli sekizde miyim ben? Abi niye gelmiyor acaba? Tamam, olmuyor. Buraya geçtim arkadaşlar. Şunlar neden olmuyor? Ben onu mesela bunların hiçbirini yapmamışım. Onları yapmam gerekiyor. Ama yapamıyorum. Neden olmuyor acaba? Onlar neyle alakalı diye düşünüyorum. Galiba yani yenilmekle, mesela yenildiğinizde oluyor galiba arkadaşlar. Azıcık sesini kısayım. Rahatsız olmayın sesinden. Ya arkadaşlar bu oyun şu şekilde oynanıyor. Yani ilk başladığınızda ben size isterseniz ilk başlama yerini göstereyim. Ben buraya kadar geldim. Şu şekilde menüye geçiyoruz. İlk başlama level, yani başladığınız ilk başladığınızda sizi bu şekilde bir şey karşılıyor. Ne yapacağınızı mesela bilmiyorsunuz. Buradan böyle çıkıyor adam. Bir şeyler atıyor ilk önce. Bakın şöyle bir şeyler atıyor. Sonra Badland'ımız çıkıyor ve şöyle bastığınızda bastığınızda yukarı çıkıyor, bıraktığınızda bu şekilde. Yani e, şey oyunları gibi, Bird hani vardı ya, Bird oyunları, onun gibi bir oyun. Böyle sizi, böyle bunlar çok sağlam değil bunun geldiği yerler. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Bu ilk level zor gelmeyebilir size. Yani çok zor bir değişik bir şey yok bence. Normal bir şey ama düştüğünüzde hiçbir şey ya da vurduğunuzda bir yere bir şey olmuyor. Sadece bir yere sıkıştığınızda ya da bir bomba patladığında bir şey oluyor size.
Böyle bu şey, hayır bomba patladığında değil de bir şey var. Böyle neydi? Kaktüslü bir şey var. Ona geldiğinizde direkt patlıyorsunuz zaten. Mesela ben bin levelimi oynayayım. Şu anda ee, şöyle benim levelimin adı Snappy Crash. Şu şekilde başlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar şu an başladım. Şu bana attığı şeyler beni yavaşlattırmak için. Bazıları da kaktüslü atıyor. Yani dikenli atıyor. O zaman size batıyor ve yavaşlıyorsunuz. Ee, ama bazıları da şey. Şu şekilde bu çok hızlı gidiyor şu an. Evet. Ana. Evet şu an öldük mesela. Onlara dediğim gibi o şeylere bastığınızda ölüyorsunuz. Bunlar bir de size dikenli attığında o zaman size yapışıyor ve yavaşlıyorsunuz yine. Yani çok fazla hızlı bir şekilde gidemiyorsunuz. Bunlar çoklu gözler sizi bir sürü arkadaş edindiriyor. Şu küçük şey küçültüyor, bu büyütüyor. Mesela bu küçülttü bizi mesela şu anda ve geride kaldığımızda da aynı şekilde ölüyoruz. Bunlar sizi döndürüyor, böyle bıraktığınızda dönüyor kendiliğinden şu şekilde. Ama basılı tutun mesela daha hızlı gidebilirsiniz. Şuna bastığımda şu an aldım. Bayağı bir aldım. Buna bastığımda büyülüyor. Buna bastığımda küçülüyor. Şu şekilde şu an hızlı bir şekilde gidiyor. Evet. Şu an orada öyle bir şey yapsaydınız ölebilirdiniz ve el, el, eldik. Eldik. İsterseniz son bir deneme yapalım. Olmazsa artık başka videolarımda size yine Badland'ı. Arkadaşlar siz bana bir tek mesela Badland değil de sizin e, tavsiye ettiğiniz şeyleri de bana verebilirsiniz. Yani mesela siz diyelim bir oyun istiyorsunuz. Oyunları yorumlara yazıp ben de indiririm o oyunları. Ve sizle birlikte oynarım. Size de gösteririm yani. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani bilmiyorum. Ve yine öldüm. Arkadaşlar e, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.